Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatacağım. Huzur işlemi, huzurunuzu bozan ya da sizi olumsuz hale düşüren şeyleri ortadan kalkan bir, kaldıran bir işlemdir. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir ve tamamıyla sizi düzeltir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem dediğim gibi yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sizi toparlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi bana oradan hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Elimizden gelen her şekilde sizlere orada yardımcı oluyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünün nasıl bozulacağını anlatıyorum. Kan büyüsü üzerinizdeki olumsuzlukları, problemleri gösteren bir büyüdür. Yani bütün haklarıyla size zarar veren bir büyüdür. Böyle bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız size öncelikle nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük, yirmi beş günlük süreçleri vardır bunların. Bu süreçte bu büyünün bozulması yavaş yavaş sağlanacaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bu ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü muskaları görelim. Ona göre hareket edelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun.